Merhaba çocuklar. Bugünkü hikayemizin adı Beyaz Top. Evvel zaman içinde bir çocuk varmış. İstermiş ki bir top olsun ama topu yokmuş. Bir gece penceresinden gökyüzüne doğru bakmış. Beyaz bir top görmüş. Ne güzel bir top diye düşünmüş. Keşke demiş içinden o top düşse ve ben oynasam. Beklemiş, beklemiş, top düşmemiş. Birden topun önünden beyaz dumanlar geçtiğini görmüş. Top görünmez olmuş. Sonra dumanların arasından beyaz top yine görünmüş. Gökyüzünde yanıp sönen ışıklar vardı. Çocuklar, başkaları da bunları gördü mü acaba diye düşünmüş. Sonra odasına babası gelmiş. Ona gökyüzünü göstermiş. Baba, o top oraya nasıl çıkmış? Neden düşmüyor? O ışıkları kim yakıyor? Baba, gökyüzünde neler oluyor? Babası anlatmış ona gökyüzünde olanları. Top sandığım beyaz cisim ay demiş. Uzayda hiç durmadan, düşmeden dünyanın çevresinde döner. Her zaman daire şeklinde görünmez. Bazı günler yarım daire, bazı günlerde bayrağımızdaki gibi hilal şeklinde görünür demiş. Geceleri yanıp sönen diye gördüğünü sandıklarında yıldızlar demiş. Yıldızlar sıcak ve parlak olurlar. Uzayda birçok yıldız vardır ve biz onları ancak geceleri görebiliriz diye anlatmış. Sonra babası, hadi artık uyumalısın, iyi geceler demiş. Çocuk da yatağına yatmış, mışıl mışıl uyumuş. Yeni şeyler gördüğüne sevinmiş ama o bembeyaz ayın top olmadığına da üzülmüş açıkçası. Artık yere düşmesini bekleyeceği bir top da yokmuş. O gece rüyasında kendisini uzayda bulmuş. Ay'a gitmiş. Ay hiç topta, top kadar da küçük değilmiş. Ay o kadar büyümüş ki gez gez bitirememiş. Aydan dünyaya bakmış. Ne kadar küçük görü- görünüyormuş bu sefer de dünya. Yine de dünya aydan daha büyükmüş. Güneşe doğru da gitmiş bizim ufaklık. Güneş öyle sıcak, öyle parlakmış ki gözleri kamaşmış, terlemiş, sıcaklamış. Güneşe fazla yaklaşamamış. Başka yıldızlara, gezegenlere gitmiş ama en güzeli dünyasıymış. Tabii bunlar hep bir rüyaymış. Sabah olup uyanınca bizim ufaklık fark etmiş bunların rüya olduğunu. Güneşin ışıklarıyla gecenin karanlığı aydınlanmış, ay ve yıldızlar görünmez olmuş. Çocuk da yatağında uyandığında ne bulmuş biliyor musunuz?
Bembeyaz bir top. Ama bu kadar küçük müymüş yoksa kocaman mıymış onu bilemiyorum. Ama bembeyaz bir topu varmış. Tıpkı, tıpkı ay gibi. Artık onun da bir topu varmış. Hikayemiz bu kadar. Hoşça kalın.